Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Türkiye'de adalet sistemini yakından ilgilendiren on birinci Yargı Paketi'nin yasalaşmasının ardından şimdi de on ikinci Yargı Paketi ile ilgili gelişmeler kamuoyunda yakından takip ediliyor. Son günlerde en çok sorulan soruların başında, on ikinci Yargı Paketi meclise geldi mi, genel af ya da infaz indirimi var mı ve yeni bir infaz düzenlemesi yapılacak mı soruları geliyor. Kamuoyunda en çok merak edilen konu ise bu paketin genel af ya da infaz indirimi içerip içermediği. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yaptığı açıklamalarda bu konuya net bir şekilde açıklık getirdi. Bakan Tunç, yargı paketleri ile infaz düzenlemelerinin birbirinden ayrı çalışmalar olduğunu vurguladı. Yargı paketlerinin temel amacının, yargı süreçlerini hızlandırmak ve adaletin daha etkin işlemesini sağlamak olduğunu ifade etti. Yılmaz Tunç, genel af veya infaz indirimi gibi düzenlemelerin bakanlık kararıyla değil, tamamen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takdirinde olduğunu belirtti. Bu tür düzenlemelerin ancak mecliste milletvekillerinin iradesiyle hayata geçirilebileceğini söyledi. Mevcut açıklamalara göre on ikinci Yargı paketinde uzlaştırma kapsamının genişletilmesi, tutukluluk tedbirlerinin daha ölçülü uygulanması, yargılama sürelerinin kısaltılması ve temel hak ve özgürlüklerin daha güçlü korunmasına yönelik düzenlemeler öne çıkıyor. Kadına karşı şiddet ve çocuklara yönelik suçlarla mücadelede ise mevcut hassasiyetin korunacağı ifade ediliyor. Ancak şu ana kadar yapılan resmi açıklamalarda, on ikinci Yargı Paketi içinde doğrudan genel af, toplu tahliye ya da otomatik ceza indirimi içeren bir madde yer almıyor. Koşullu salıvermesi geri alınanlar, denetimli serbestlik süreleri veya infaz oranlarına ilişkin iddialar ise şu aşamada resmi metinlere yansımış değil. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, kamuoyunda dolaşan birçok bilginin kulis söylentisi olduğunu ve vatandaşların yalnızca resmi açıklamalara itibar etmesi gerektiğini vurguluyor. Bakanlık, infaz sistemine ilişkin konuların tamamen göz ardı edilmediğini ancak bu alanda yapılacak düzenlemelerin hukuk devleti ilkeleri ve toplumsal denge gözetilerek ele alınacağını belirtiyor. Özetle, on ikinci Yargı Paketi bir infaz affı ya da genel af paketi değil, yargılama süreçlerini iyileştirmeyi hedefleyen bir reform çalışması olarak öne çıkıyor. İnfaz düzenlemesi ya da af tartışmaları ise meclisin yetki alanında bulunuyor ve şu an için bu konuda kesinleşmiş bir karar bulunmuyor. Kanalımıza abone olun, gerçek haberleri kaçırmayın. Hoşça kalın.